Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Bakalım arkadaşımız Yavşak Emre'yi mi dinleyeceğiz yoksa kendi kaderimizi çizeceğiz? İzleyip görelim. İyi seyirler.
Dinlersem
İkinci farklı son. Buradan mı devam ediyor? Ha yok, burası şey, tamam. Başlangıç yeri.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Okey, burası güzel.
Merhaba, ben Erdem.
Tamam.
Buluşmaya geç kalan adam.
Bu sefer
Hepsi o piçin suçu.
o ibne Emre'yi şey yapacağız.
Emre. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsam. Neyse size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın.
Hayır, belki yeni gelenler olacak.
Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum.
Aynen, buradan devam edeceğiz. Bir tebessüm. Abi bir dakika, etkileyici olsak nasıl olur?
Ama bir gün bütün cazibemi kullanarak ona selam vermem yetti.
Etkileyici olalım bir. <laughs> Allah belanı.
<clears throat> Selam.
Sıçtık. Net sıçtık. <laughs> Güldü ya. <laughs>
Tam da yetmemiş olabilir. Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Söyleyeceklerini de biliyorum.
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve
Sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni değil, beni dinle ya.
Hallederiz.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Bu sefer bu ibneyi suçlayacağız.
dedi. Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymetin.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey.
Aynen Kaan.
Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Özür dilemek her zaman iyi niyet göstergesidir. Özürümüzü dileyelim. Çok beklettik. Bir bayanı bekletmek olmaz. Bak tek ata ata gideceğim. Tek ata ata.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Donat masayı kardeşim.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı.
Evet.
Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Yani.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur?
Çıkmam.
Çünkü yazık karşındakine.
Bak çıkmam.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum.
Aynen.
Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha, süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Emre'yi suçlayalım.
İçkim bitiyor çünkü.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim. Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
<laughs> Müzik değişti. <laughs>
Ay. Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. 40 dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? 5 dakika 10 dakika bekledi yani 40 dakikada bekletilir mi? Pes yani.
Gülelim babacığım. Komikti çünkü.
<laughs>
<laughs> Komik çünkü.
Yani ben de... <laughs>
Efendim, biraz daha sessiz olabilir misiniz? Diğer müşteriler rahatsız oluyor da.
Biz çıkalım o zaman.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Ay.
Wow. Güzel gidiyor. Farklı bir son.
Gecenin de içine ettim, kusura bakma.
Yani garip bir gece oldu ama güldük eğlendik.
Evet ama ben böyle hayal etmemiştim.
Her zaman da hayal ettiğimiz gibi olmuyor ama güzel şeyler de böyle başlar zaten. Ama geceyi burada sonlandıralım. Saat de geç oldu zaten.
Aa.
İstersen seni eve bırakayım.
Yok gerek yok. Taksi geliyor zaten.
Hoş geldin.
Sen bir dahaki buluşmaya geç kalma yeter.
Tamam. Hırsız var. Arka planımı götürüyorlar. Oo Yavşak Emre. Ara ara. Görünmüyor ki.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Bilmiyorum. Orada olabilir. Onun altında.
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı 45 dakika beklettim. Bak 45.
45 dakika mı? Ulan ben bile 45 dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
<laughs>
Ulan ben sana geç git dedim. 45 dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan! Kız sana aşık desene.
Hmm.
Lan boş yapma artık, yeter ya. Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi hadi.
Bu sefer sert çocuğu oynayacağız.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş.
Kapatmak üzereyim.
Geldik gene buraya, hadi bakalım. Acaba eve mi davet etsem diye düşünüyorum şimdi.
Selam.
Gene bara gidelim.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Bara gidelim. Barda Cenk vardı. Ona bu sefer sert çıkalım babacığım.
Ha iyi yap.
Biraz canı sıkkın gibi.
Sert çıkalım ama Cenk'e.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Ev hemen olmaz, ben de öyle düşünüyorum.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki.
Dans da olabilir.
Herkes nefret edecek benden ya.
Yani şirket politikası senin elinden bir şey gelmez ki.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
İş dünyası. Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Bara davet.
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok hiç öyle bir yer değil.
En iyisi.
Bak gel bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun. Kalkın. <laughs> Yani <laughs> ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet çünkü yanında ben vardım arada.
Çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Neyse koyuz babacığım. Doğruları söylüyoruz, tamam mı? Bak doğruları söylüyoruz.
Güzel mekanmış ama burası hakikaten.
Doğruları söyleyeceğiz.
Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Hoş geldin.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyur.
Oyun oynuyor. Taksana kulak. Aleykümselam. Hoş geldin kanka. Geldi gene bak. Bu Cenk'e salça olacağız.
Kusura bakma hocam, pardon. Olur öyle, sıkıntı yok.
Oyun? Hı hı. Emre'yi dinlemeyeceğiz. İbne Emre'yi hiç dinlemiyoruz.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya.
Emre bunun arkadaşı bu arada bu adam.
Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam bana her yolu yer.
Dansa kaldıracağız.
Gönder o zaman oyunu.
Geliyor.
Oyun geliyor babacığım. Tamam ya. Hiç aşık oldum ve neden bitti?
İlk sorumuz biraz klişe.
Oldum babacığım.
Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Evet oldum.
Ne zaman peki?
Olduk.
Üniversitenin ilk yıllarındaydı. Yani bir iki sene falan sürdü.
Neden bitti?
Önce sen. Hiç aşık oldun mu?
Evet, hemen hemen aynı dönemlerde.
Aldatıldım.
Aldatıldım. Sen neden ayrıldın?
Aldatıldım. Aldatıldım yani biz de aldatıldık diyelim. Aldattım dersem olmaz.
Ben de aldım.
O zaman yanlış insanlara aşık olmanın şerefine.
İnsanlara aşık olmanın şerefine. Evet. Güzel gidiyoruz.
Aa, dökmedim ha.
Teşekkür ederim.
Oh.
Ben aşk inanmıyorum.
Sıradaki soru.
Onun sorusu.
Sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemiyorum ya. O kadar saçma sapan kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum.
<laughs> Biz söyleyelim. Sahibi diyelim biz gene.
Ay.
Çünkü kız gülüyor buna bak.
<clears throat> Seninki?
Bunu söylediğimiz zaman gülüyor.
Anlatsam mı bilemedim şimdi yani.
Anlat canım, anlat.
Çok sert bir ilişkiydi yani.
Nasıl sert abi,
Bir
Kızı
anlat.
uygulamadan bir kızla tanıştım ben.
güldürmemiz lazım ufaktan.
Anladım, meçleştim öyle bir uygulama.
Meçleştin.
Yani öyle olmaz.
Kızla tanıştık, muhabbet, sohbet falan derken çok konuşmadan kız hemen eve davet etti. Gencim tabii bir de.
Hı.
Genciz aşkım.
Sonra eve gittim. Evde çok güzeldi her şey. Konuştuk yani böyle keyifli keyifli geçiyorduk. Kız bir anda dedi ki bir haller geldi ona. Dedi ki ben dedi hazırlanıp geleceğim falan. <laughs> Ama fevri yani. Ben dedi bir hazırlanıp geleceğim falan. Tamam dedim, ben heyecanlandım böyle. Şöyle bekliyorum. <laughs> Sonra ben içeride bekliyorum. Kız geldi bir anda deri elbiselerle. Her yeri böyle parçalı marçalı. Elinde de kırbaç. Kırbaç.
Kırbaç mı?
Sen dedi benim bu saatten sonra dedi köle. Şok.
Vurdu mu sana?
Vurdu vurdu yüzüme. Çat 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 çat.
Aşkım oyun yani ha.
Ben o sırada ne olduğunu anlamadım. Kölemsin, diz çök işte ayaklarımı bilmem ne falan.
Oyun yani.
<laughs> Ondan sonra ben ne olduğunu anlayamadım. Ama bir an olur ya böyle hani aydınlanırsa yani dedim çıkmam lazım bu işin içinden dedim. Tuttum ellerinden böyle onu koltuğa ittim.
<laughs>
Sonra cama yöneldim. Atlayacağım da ikinci kat. İkinci kat. Hemen kapıya yöneldim. Bu da peşimden geliyor. Düşmüş falan böyle kol. <laughs>
<laughs>
Böyle, sen benim kölemsin falan diye.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani sen de bilmediğin uygulamadan ya bilmediğin uygulamadan biriyle buluşursan olacağı budur yani.
Kafaları güzel.
Bence bu konuyu kapatalım çünkü benim hala sırtım acıyor. Yani bir hafta yatamadım. Bir hafta yatamadım yani. Sen iyi misin bu arada?
Dansa kaldıracağız.
Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler, biraz dans etmeye
Yo, iyi mi? Güzel hikaye.
Orada eski erkek arkadaşını görüyor.
ne dersin?
O yüzden bir dansa kaldıralım.
Duydun mu?
Hı.
Ne dersin?
Yok, yok.
Hayır, bence orada gerçekten iyi misin diye sormalıyım.
Hadi hadi. Hadi.
Yok yok vallahi bak ne güzel içiyorduk, şey yapıyorduk, bir şeyler içiyorduk.
Yok yok tamam, dans edelim.
Ben dans edemiyorum, edemedim ki.
Azıcık dans edelim tamam. Ben de dans edemem. Ben de dans edemiyorum.
Nasıl? Ben de dans edemem.
Önemi yok yani.
Çok
Ama hiç keyifli.
Birazcık eğleneceğiz lütfen, tamam mı?
yanlış bir hamle bence.
Hadi.
İyi bastık, diğerine basmıştık. Erkek arkadaşı geliyor. Şimdi dans edeceğiz. Erkek arkadaşı görsün bizim olduğumuzu. Kafa çakacağız ona. Ben bu sefer çok ciddiyim. O adama çok sert çıkacağım. Bildiğin sert çıkacağım o adama. Nerede o? Oğlum böyle de oynamazsın lan. Ördek dansı. Oynasana.
Oğlum bunların ikisi de gerizekalı lan.
Kulaklığım mı çıktı?
Ya al kulaklığını çıkar.
Adamın içinden geçeceğiz oğlum. Aa baba arkada. Arka şerefsiz bak gördüm. Gördüm o ipneyi. Arkadan geliyor bak. Arkadan geçen işte. O ip neydi? Şuradan geçti ya. E ne oldu oğlum? Akşam oldu.
Eve bırakıyor kızı kesin.
Bakacağız. Aa evet.
İçeride ne oldu? Birini mi gördün?
Ya o konu çok... Ya şimdi konuşmasak onu.
Yengeniz biraz hasta gençler. Öksürüyor, hala devam ediyor. Daha iyileşemedi.
Rica ederim.
Erdem? Ay seni göreceğimi hiç tahmin etmezdim. Nasılsın?
Lan bu kim?
İyi sen?
Ben de kızlarla biraz sahilde yürüyüşe çıkalım dedik.
Derya, Ecem.
Oğlum bu kim?
Merhaba hayatım. Küpelerin de çok hoşmuş.
Teşekkürler.
Erdem sen neler yapıyorsun?
Sıçtık ya.
Ben de Avrupa seyahatinden yeni döndüm. Aras Efe'yi hatırlıyorsun okuldan.
Lan sen kimsin? Sen kimsin?
Aras'ın uluslararası bir şirketi var. Hem işlerini halletti hem gezdik. Gerçekten büyüleyici bir tatil. Ay özellikle Eyfel.
Moralim sıfır şu anda.
Orada akşam yemeği, Paris izlemek muazzamdı.
Ne diyorsun ablam? Git git git. Manitam var yanımda ya.
Anlatamam Erdem.
Git.
Haftaya tekrar gidiyoruz.
Ecem.
Tamam hayatım. Erdem bir ara yine görüşelim. Sana daha anlatacak çok şeyim var.
Ecem hadi kız.
Au revoir.
Au revoir.
Ama
Au revoir.
biz ne yaşadık az önce ya? Mutsuz bir kadın kötü bir Fransızca ile üstümüzden geçti resmen.
<laughs>
Mutsuz mu?
Evet, şu Aras Efe dediği. Bir iş seyahatine çıkıyorum deyip kadını bavul gibi yanında gezdiriyor. Ha yazık, bu gariban da kendini tatildeyim diye avutuyor. Kendini kandırıyor. Sahi sen nereden tanıyorsun bunu?
Eski bir arkadaş.
Kim bu?
Eski bir arkadaş babacığım.
Tanımıyoruz. Eski manita olsa bile eski bir arkadaş.
Eski bir arkadaş.
Bir arkadaş. Nereden?
Nereden?
Üniversitede.
Üniversiteden.
Yakındınız herhalde.
Üniversite ortamı, herkes yakın, herkes arkadaş bilirsin.
Abi sıçıyoruz galiba şu an.
Yani öyle diyorsan. Ama yani garipti. Yani mesela benim bir arkadaşım olsa hani yaşanabilirdi böyle bir durum. Çünkü hani bilirsin kadınlar biraz daha yarışmacı, biraz daha rekabetçi oluyorlar. Ama hani gelip sana anlatması falan ne bileyim ilginçti.
Ya, o hep böyle biriydi. Hayatının ne kadar mükemmel olduğunu anlatır. Şöyle eğlendim, şöyle gezdim.
Deme oğlum. O kadar çok ayrıntı verme.
Biraz gösterişçi bir insandı.
Aşık falan mıydı bu sana?
Babacım.
Hani daha çok böyle yardım ister gibiydi senden.
Yalana devam. Yalana devam.
Derya bence abartıyorsun ya. Tuhaf bir kızdı o kadar.
Evet. Ha, devam.
Yani olabilir, biraz tuhaftı evet ama. Ya aranızda bir enerji var gibiydi.
Ne?
Hem kız beni görmedi bile ya.
Değil canım ya.
Derya, artık bu konudan konuşmasak mı? Bak ne güzel bir gece geçirdik, dans ettik, eğlendik. Tadını çıkaralım.
Yani haklısın. Uzatmayalım.
Yalandan kim ölmüş oğlum? Yalandan kim ölmüş?
Ben biraz üşüdüm gibi ya. Eve mi gitsek artık?
Gidelim olur.
Tamam.
Kalk madem.
Sen kalk.
Evet sen kalk hadi.
Yok yok önce sen kalk.
Yalan her zaman hayat kurtarır.
Sen nerede oturuyordun bu arada?
Oo, plak. Bu iş oldu gibi bu iş de oldu. Yalan yaşatır abicim. Çapkın Alisev iş başında.
Erdem.
Müziği de açmış çıtır.
Erdem.
Oğlum ne oluyor lan?
Sen rahatına bak. İstiyorsan banyo şu tarafta. Ben kahveleri koyuyorum.
Tamam. Yavşak Emre. Emre yürü git lan. Seni dinlemeyeceğiz. Ecem geldi saat. Yazma. Ecem'le ilgili bir şey yazma bak.
Şekersiz.
Sonra o mesajı görecek, laf yapacak. Yazma işte ya.
Geri zekalı mı bu? Ecem ne alaka?
Allah kahretsin ya.
Sen görmedin orada, dur karıştırma.
Allah kahretsin. Ya olmasan şaşardım anasını satayım.
Neyi görmüyorum?
Aşkım az önce kız geldi falan filan, başka olaylar oldu, dur. Yalan falan söyledik biz.
Puh. Puh puh.
Ne puh puh? Yalan yaşatır aşkım.
Bok yaşatıyor. Yalan öldürür.
Ya görmedin, ne olduğunu bilmiyorum, bir şey yapma.
Birazdan çıkartacağız zaten. Tamam. Hadi.
Al işte. Al işte salak ya. Ben dedim abi. Ben dedim bak. Ya yapma abi işte ya. Ya Allah belanı vermesin. Salak, telefonu niye orada unutuyorsun? Telefonu niye orada unutuyorsun ya?
Sen fal da bakıyorsundur şimdi.
Bakıyorum da yani
Bir lavaboya gideyim.
bu gece bakmama gerek kalmayacak herhalde.
Aha. Baba ya.
<laughs> Şey,
Yalan söylemeyecektik.
ağzında şey kalmış da. Kahve kalmış da.
Hadi tuvalete gitme. Ne olur lavaboya gitme. Ne olur lavaboya gitme.
Ben bir makyajımı tazeleyeyim.
Ne olur lavaboya gitme.
Ben şey yapabilir miyim? Bir dakika verir misin bana? Ben hemen bir tuvalete gidip gelsem olur mu?
Bir sıkıntı mı var?
Yok yok, bir sıkıntı yok. Ben hemen bir tuvalete gidip geleceğim. Sen ayrılma buradan ama, tamam mı?
Hayır.
Burada kal yani.
Hayır ya.
Ben geliyorum. 2 dakikaya geliyorum. Hemen geliyorum.
Canıma değsin.
Buradayım.
Hayır ya. Hayır ya.
Gitmiyorum hiçbir yere işte.
Hayır ya.
Gitmemekte ısrarcıyım. Hep burada kalmayı hayal etmiştim. Burası benim yerim.
Hep burada kalmayı hayal etmiştik.
Evet.
Başaramadık gençler.
Evet.
Canıma.
Demek ki yalanla yürünmüyormuş.
Ben gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.
Yürümez dedim sana yalanla.
Yalanla... Bir dakika. Abi mesajı okudu. Mesajı okudu. Siktir ya. Siktir ya. Salak! Açıklama yap. Açıklama yap babacığım. Açıklama yaparız. Yaparız. Bir yalan daha. Bir yalan daha. Durun geç çözeceğim ya. Sakin olun.
Hayır, açıklayabilirim.
Bir yalan.
Açıklayacağım.
Aha, açıklarsın.
Evet açıklayacağım.
Çık.
Nasıl çık? Bekle bir açıklayayım.
Çık.
Ne düştü? Kuklalar. Bir açıklayayım bak. Bir izin ver.
Yalanla yürümez oğlum.
YALANCININ mumu yatsıda götüne kaçar.
<laughs> Ya baba ya get out dedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümün sonunda böyle bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.